Herkese merhaba. beş dakika Yeter'e hoş geldiniz. Bugün kibirden söz etmek istiyorum. İnsanların kibri yanlış anladığını fark ettim. Ee, insanlar e, bir şeylerin farkında olmayı, e, bilgili olmayı, e, bu farkındalık ve bilgililikle e, etrafına farklı bakmayı kibir olarak anlıyor. E, ya da dışarıdan bakınca bu kibir olarak e, gözüküyor. E, bu şekilde de aslında e, dinlerin emrettiği e, ya da dinlerin söylediği şekilde insanları e, kibirli olarak e, görüyor. Tabii ki e, bu anlaşılır bir şey. Çünkü e, gerek İsevilikte, gerek Musevilikte, gerek Muhammedilikte kibir e, en büyük günahlardan biridir. E, özellikle e, Araf suresi on ikinci ayette e, Kur'an'da e, iblisin yani şeytanın e, Tanrı'ya baş kaldırması söz konusudur. İnsana secde etmemesi ve kibirli davranması söz konusudur. E, bu e, benim çok sevdiğim bir Şeytanın Avukatı filmi var. Eminim bazılarınız da izlemiştir. E, orada da bir şekilde e, geçer. E, bunun haricinde felsefi olarak baktığımızda aslında Antik Yunan'a gittiğimizde kibirin e, ölçüsüzlük olduğunu görüyoruz. E, biraz daha Orta Çağ'a geldiğimizde ise e, Augustinus ya da Aquino Thoma gibi isimlerde e, kibir insanın kendisini Tanrı'nın yerine koymasıdır. Zaten Rönesans ve sonrasında da insanın kendisini merkeze alarak teosantrik, yani Tanrı merkezli bir yapıdan insan merkezli bir yapıya geçtiğini, e, e, buna hümanizm de dediğini biliyoruz. Şimdi buna kibir mi diyeceğiz? Asıl olarak sormamız gereken soru bu. Bu kibir midir? E, bana sorarsanız değildir. E, aksine e, bana sorarsanız farkındalık, bilgililik e, bir ölçüsüzlük değil, tam olarak ölçünün gerektirdiğini yapmaktır. Yani tevazu sahibi de olmak e, ya da aşırı tevazu da e, bir ölçüsüzlük olarak e, görüldüğü takdirde e, farkındalık dediğimiz şey ya da sınırlılığının bilgisinde olmak dediğimiz şey aslında kibir değildir. Demek ki e, İnsan ne kadar bilgili olursa ya da ne kadar farkında olursa aslında ne kadar sınırlı olduğunun farkında olur. Ee, ilk çağda hemen e, Sokrates bunun en önemli örneğidir. Tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir derken aslında e, bilgisinin sınırlılığını biz e, ortaya koyar. Ama biliyorsunuz buna rağmen idam edilir. E, yine diğer taraftan on dokuzuncu yüzyıla gelirsek e, büyük filozof Nietzsche e, Übermensch derken aslında e, kibir de denilen şeyin insanı sürüden ayırdığını biraz söyler. E, tabii ki Nietzsche'nin e, kibiri ya da kibri insanlara üstten bakmak değildir. Aslında insanın bir nevi kendine dönüşüdür ve kendindeki potansiyeli e, fark etmesidir. Yine işin içinde farkındalık vardır. E, demek ki e, bizim kibir dediğimiz şey farkındalık ve bilgisizliğinin bilgisinde olmakla alakalı. Yani e, yoksa e, bunun haricinde eğer Antik Yunan'daki anlamına gidersek, kibiri e, ölçüsüzlük olarak ele alırsak, ya bilgisiz olduğunun farkında olmayarak bilgiç olmak ya da e, o farkındalığını e, geri plana atıp sürüye uymak ölçüsüzlük e, olarak ele alınabilir. Ve bu da aslında gerek e, işte bir taraftan ölçüsüzlük kibire, diğer taraftan tevazuya gider ve bu da insanı e, aslında temelde mutsuz edecektir. Yani uzun lafın kısası e, kendini e, Tanrı yerine koymak demek, e, kibri böyle dinler tarafından tanımlarsak aslında Tanrı ile bir olmak demektir. Biraz burada işte e, Musevilikte e, kibire şu kadar izin veriliyor belki. Tanrı suretinden olduğunu hatırla ve e, ona kendini ondan üstün görme. Olsa olsa onunla bir gör e, deniyor e, Musevilikte. Belki de e, kibir dediğimiz şeyin hani aşırı görünmesinin e, sınırı budur. Yani e, e, Tanrı'nın e, zorunluluğunun e, zorunluluğunun farkında olmak, Tanrı'nın zorunluluğunda olmak ve böylece o kibir dediğimiz şeyle aşırılıkla ya da tevazunun arasında kalmak, kısaca ölçülü olmak. E, bu insanlara yukarıdan bakmak değil, aksine insanlarla ve dolayısıyla evren dediğimiz şeyle ya da Tanrı diyebilirsiniz. Bununla bir olmak gibi geliyor bana. Eh, bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.